Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vodafone'dan nasıl internet yapılır bugün sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar bugün Vodafone'dan sizlere sınırsız interneti nasıl kullanırsınız onu göstereceğim. Yanlış duymadınız arkadaşlar, artık sizler de sınırsız bir şekilde internet kullanabileceksiniz. Lütfen arkadaşlar yöntemi size göstermeden önce kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Tamamen bedavadır arkadaşlar. O kadar emekler veriyoruz. Sizler de bir kanala abone olup bir de videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmak da videoya like atmak da tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bana buradan Instagram hesabından yazan, bu hesaptan yazan herkese haftalık 10 GB yapıyorum. Bir hafta geçerli 10 GB yapıyorum. Eğer ki bu videoya 1000 like gelirse de bunu da paylaşırız, hiç sıkıntı yok. Yani dediğim gibi bana yazanlara da bir hafta geçerli 10 GB yapacağım. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle uygulamayı indirmeniz lazım. Açıklamalar ve yorumlar kısmında uygulama indirme linki diye şöyle bir bölüm sizlere bulunacak. Sizler arkadaşlar onun üstüne bir kez basacaksınız. Reklamı geçmeyi bilmeyenler için reklamı geçmeyi gösterelim. Evet arkadaşlar biraz bekleyelim, her neyse. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ulaşmıyor ama siz bir kez devam ete basıp geri çıkıyorsunuz. Tekrar devam ete bastığınız zaman sizi direkt Google'ye atıyor reklamı. Bu kadar kolay geçerek Play Store'dan uygulamayı siteden uygulamayı indirebilirsiniz. Play Store'da yok uygulama. Zaten internetim olmadığı için de girmiyor. Şimdi hemen uygulamamıza girelim ve sizlere göstereyim. Arkadaşlar sizler de uygulamada ilk öncelikle bir tane uyarı çıkacak. Tüm cihazı tünelleye basıyorsunuz. Buraya hiçbir şekilde kayıt olmanıza falan gerek yok. Sadece yapmanız gerekenler şu seçenekler bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ülkemlerde zaten en iyi başarım var. Onu seçiyorsunuz ve şuradan arkadaşlar tüm cihazı tünelle var ya, sadece onu açık tutuyorsunuz. Tek yapmanız gerekenler bunlar. Ve ev bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. İlk öncelikle internetimin olup olmadığını da sizlere YouTube'a girerekten gösterebilirim arkadaşlar ki zaten internetim yoktu, az önce sitede girmedi zaten. Ama ben yine de garanti olsun diye sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten arkadaşlar resim dahil hiçbir şekilde hiçbir şey açılmıyor zaten arkadaşlar. Biz birazdan sizlere sınırsız bir şekilde internet yapmayı göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi zaten internetim yok yani. Fazla da bence burada şey yapmamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar buradan tek yapmanız gereken başlata basmak. Başlata basıyorsunuz ve bağlanmasını bekliyorsunuz. Bağlanması yaklaşık 1-2 dakika alıyor. Evet arkadaşlar, tünele bağlı yazısı çıkarsa zaten tünele bağlanmış oluyor. Zaten bildirimler de gelmeye başladı. Şimdi zaten arkadaşlar hemen bir girelim YouTube'a, bakalım açılacak mı YouTube'umuz. Şu an giriyoruz YouTube'a. Zaten internetin hızı da gerçekten iyi.
Bakın zaten bildirimler de gelmeye başladı. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi videolarımız açılmaya başladı zaten. Yani arkadaşlar internetin olduğunu zaten söylüyorum yani. İsterseniz bir videoda şöyle açabiliriz yani. İnternetin iyi çektiğini de görüyorsunuz. Yani idare eder. Ve evet arkadaşlar, internetin zaten hızı da gayet iyi yani. Az çok iyi yani, güzel idare ediyor zaten yani. Diğer kanallara, diğer VPN'lere göre iyi. Dediğim gibi arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Yepyeni internet videoları gelmeye devam edecek. Hepiniz kalın sağlıcakla.